İçeri girmiş.
Telefon vardı, telefon almışlar ya.
Hmm.
Eşyalara baksana ne yapmışlar. Şahsı tanıyoruz da kardeşimiz öyle bir insan değil yani gerçekten.
Hı hı.
Kendi aleminde bir çocuk. Yani nasıl olduysa, nasıl bittiyse onu bilemiyoruz yani.
Hı hı. Bir muhabbet.
Ya komşumuz zaten güzel bir insan, iyi bir insan gerçekten yani.
Hı hı.
Bu nasıl oldu, nasıl bitti? İleriki zamanlarda inşallah aydınlanacak.
Hı hı.
Görmedik şimdi, yalan olmasın.
Hı hı.
Ben de camide görevliyim zaten.
Hı hı.
Mezinim.
Hı hı.
Hani şimdi ne söylesek yalan olur yani. Biz görmedik.
Hmm.
Hani görmediğim şeye de gördük diyemeyiz yani. Günah gireriz.
Burada.
Annesi de vardı burada, ablası da vardı burada.
Hı hı.
Yani birkaç gündür annesi yoktu evde. Sıkıntı yoktu yani. Bazı tartışmalar oluyordu ama o kadar da şiddetli değildi yani.
Hı.
Gerçekten şok olduk yani.
Ama bağımlı abi adam, kafa gidiyor, kafa gidiyor.
Görmediği sürece ben şimdi camide görevliyim ben.
Göz dönüyor adam, göz dönüyor.